Kocanızın sizi çok sevdiğini test etmek ister misiniz? Bu soruyla birlikte test edeceğiz. Karısını çok seven erkek nasıl anlaşılır?
Herkesin bir kere sevgi tanımı farklı. Herkesin sevgisini gösterme yetisi de farklı. Ama bana göre çok seven insan zor durumda da kişinin kırgınlıklarına, üzüldüğü durumlara, isteklerine, hayatındaki beklentilere özen gösterir. Yani bir şey istediğin zaman aman bana ne, ay ben bugün şuna üzüldüğüm zaman aman şimdi seni dinleyemem demez. Size destek olmaya çalışır, yardımcı olmaya çalışır. Bir şeye üzüldüğünüzde özen göstermeye çalışır. Gün içinde ilgilenir, arar. Yani ben hep diyorum ki gerçek sevgi şu demek. Senin kırgınlığını, isteklerini, hayattaki beklentilerini önemsemek demek. Diyelim ki annesinin yanında size ters bir şekilde davrandı ve siz bundan kırıldınız. Eşiniz eğer bir daha hep buna dikkat ediyorsa, annesinin yanında sizi onure ediyorsa, kırılacağınızı bileceği şeyden sizin üzülmemenizi istediği için dikkat ediyorsa o kişi gerçekten sizi seviyordur. Bakın, önemsemek, değerli bulmak, değerli kılmak hem içinizde hem aile içinde sizi değerli göstermek bence sevginin en büyük ölçütü.